Buyurun. Gülsencim, seni genç dostlarımla tanıştırayım. Gülsen benim sağ kolum. Şahin Bey ve eşi Ayşegül Hanım.
Hoş geldiniz Ayşegül Hanım. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.
Siz de hoş geldiniz Şahin Bey.
Hoş gördük. İzin verirseniz bir şey açıklamak istiyorum. Ayşegül benim eşim değil. Kız kardeşim.
Kız kardeşim mi?
Evet, kız kardeşim.
Ya demek öyle. Ben de sanıyordum ki...
Sadece siz değil. Herkes Ayşegül'ü eşim sanıyor. Daha doğrusu herkesin bizi karı koca sanmasını özellikle biz istiyorduk.
Yalan söylüyorsun, sevgilisiniz.
Evlen bu adamla. Altı ay. Bilemedin en fazla bir yıllık ömrü var adamın. Düşünsene Ayşegül. Adam cızlamı çektikten sonra bütün serveti bize kalacak. Ayşegül, susacak mısın? Bir şey söylemeyecek misin?
Ben yarın gidiyorum buradan. Benimle gelmek istersen hayır demem.
Ayşegül, biraz mantıklı ol. Bu hayatımızın fırsatı. Düşünsene, kurtulacağız bu rezil hayattan.
İnanamıyorum. Seni hiç tanımıyormuşum. Bir insan bu kadar alçalabilir mi?
İkimiz için bir fedakarlık yapacaksın. Ben hala aşığım sana. Ama evlen bu adamla.
Yazıklar olsun. Sana diyecek başka hiçbir şey bulamıyorum. Yazıklar olsun.